Mod ne, rujun linki mi? Dur, veriyorum anne. Ee, Classic sıç not al. Alıyor mu? <laughs> Ha? Classic Matte Lip Gloss. Aldın mı? Şey, İngilizce İngilizce yazılışını söylüyorum ama. Dur, okunuşunu da yapacağım seni. Okunuşunu da öğreteceğim şimdi size. Rose Rosia Roesia Cosmetics. Aldın mı? Ha? B A U T B A U T Beauty. Okunuşu böyle. Ondan sonracıma şimdi İngilizcesini okuyorum aşkım, iyi dinle. Ee, klasik matte lip gloss <laughs> Cosmetics Rose Cosmetics. Bu kadar tatlım. Beauty. Ece Ronay Beauty. <laughs>